Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak bugün bir farklılık var. Yanımda Zio yok maalesef. Saatlerimiz uyuşmadığından dolayı oyuna pek giremediği için sadece bu bölümlük tek başıma çekeceğim ama bir sonraki bölümlerde tekrar Zio ile birlikte olacağız. Onu özleyeceğim çünkü ben konuşmaya çalışırken bazen kaçırıyorum. Maçları o kurtarıyordu falan. Şimdi takım arkadaşımın nasıl olacağını bilmiyorum. Bu arada bugün Hoops güncellemesini oynayacağız arkadaşlar. Basketbol oynayacağız yani. Mükemmel bir güncelleme diyebilirim. Saha birazcık daha büyük olsa ve 3'e 3 de olsa belki daha heyecanlı olabilirdi ama sesleri olsun, topun yeni mekanik, dinamikleri olsun çok şahane. Ben bayrak DLC'sini de aldım bu arada. Los Angeles Lakers taraftarıyım. Kobe'den dolayı tek sebebi o. Kobe Bryant da basketbolu bıraktı. Zaten üzgünüz. Kobe Bryant'a da selam olsun. Aratalım bu arada, başlasın. Maçları hemen buluyor. Sıkıntı değil. Hemen gireriz yani. Bakalım inşallah Zio'yu çok aratmaz takım arkadaşım. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Hemen hop, vuramadım. Adam bana vurdu ve ben basket oldum. <laughs> Enteresan. Daha önce izlemediyseniz eğer şu potanın altında yanıp sönen şeylerin içinden biz geçebiliyoruz ama top oradan geçemiyor daha doğrusu. Orayı file olarak düşünmüşler. Ama oraya vurup tutmuş şöyle top kalkıyor ama sert ve daha birazcık dibe doğru vurmak lazım. Duvarları kullanmak da iyi. Köşesine doğru çarptırırsanız hızlı bir şekilde o top yükselip yine potaya doğru gidiyor. Kale çizgisi de şey olarak düşünmüşler. Hani şu çemberin için tamamen geçtiği zaman top basket. O yüzden hemen şu altına girip bir şekilde topu çıkarma şansınız var hala. Oo, yo yo yo, öyle bir şey yok. Bu küçük aracı da sevmiyorum aslında bunda ama bir deneyeyim dedim. Çünkü bununla en iyi bununla uçabiliyorum ben. Aa, istediğimi yapamadım. Uuu, çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. Aa, bir dokunsa ya iyi bari. Ayarlayamadım. Ayarlaması zor ama aşırı keyifli. Olmadı yar. Adam attı. Ah be. Güzel de attı ha. İşte dediğim bu. Hani köşeye doğru çarptırırsanız o top içeriye doğru dönüyor. Neyse, moral bozmuyoruz. Basketbol ne olacağı belli olmaz. Aha, en azından ben vurdum. Ha, dön dolaş gir şimdi. Ya oraya doğru vurma. Benim takım arkadaşım galiba bu modu ya yeni oynuyor ya da çok tecrübesiz. Ya yine olmadı, köşeye vurduramadım şunu. Bir türlü vurduramadım şunu köşeye ya. Hehe, vuracağım zannettim. Yanlışlıkla vurdum ha.
Bunda çok agresif olmayacaksın. Çünkü top havaya kalktıktan sonra kontrol etmesi biraz zorlaşıyor derken aman yarabbi. Stephen Curry üçlü atıyordum ha. Stephen Curry de sakatlandı zaten. Uhu. Geri dönecekmiş ama herhalde Stephen Curry. Hafta sonu bile dönebilir diyorlardı hatta. Bu videoyu siz Cuma günü izleyeceksiniz. İşte bu hafta sonu dönebilir diyorlardı. Ya şansa bak, tepeye köşeye çarptı ya. Stephen Curry'den bahsedeceğiz derken konsantrasyon dağıldı yoksa hayattayım. İlk maçın günü almaz. Ha, biri gitti. Ve bilgisayar geldi. Yandık, hadi bakalım. Tek başıma bakalım maçı çevirebilecek miyim? Şimdi kesinlikle coşmak gerekiyor. Ya adama çarpmasa güzel vurmuştum bence. Yani yalnız bilgisayar benden daha iyi oynarsa bunu da şut olarak kabul etti ama işte bu oyunun birazcık daha tam o şeylerini ayarlayamamalarından kaynaklanıyor. Bak şu adam tehlikeli. Diğeri beceremiyor şu Prince beceremiyor da diğeri çok tehlikeli. Hayda. Olsaydı bir Kawhi Leonard'ımız verirdik adamın başına. Kitlesin. Ya vurdum bence. Girmedi zaten. Heh. Ya yine olmadı. Ama çok iyi oldu bu. Bilerek yaptım. Bilerek, bilerek. Bu arada bana biri katıldı galiba. Evet, artık bilgisayarla oynamıyoruz. Umarım gelen arkadaş iyidir. Hala oyun dönebilir çünkü burada. Hala ümidim var. Vurdum ama yetersiz. Ah, yeterince güzel kaldıramadım. Daha uzun bir araç lazım. O yapmaya çalıştığım şey yapabilmek için. Yo yo yo. Aman yarabbi, bunu da save olarak yazmadı. Ben buna vurmasam basket olacaktı. Adam bana ne kadar küfretse az ha. Olsun canım, öyle. Küçük hatalar olur. Bayağı uçtum gittim ya. Vince Carter mısın mübarek?
Hop. Hayır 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 hayır. Ulan. Ya ulan. Belliydi bunun önünde kalacağı. Aa, yine gitti adam. Niye gidiyorsun abicim ya hemen? Her oyun kazanılacak diye bir şey yok. Niye bu kadar sinirlisiniz? Sadece keyif almak için oynayabilirsin yani. Sonuçta dereceli maç da değil. Kazanıp kaybetmek çok bir şey ifade etmiyor. Aslanım be, aslanım, koçum benim, koçum benim. Bilgisayara bari nice değil. Bari teşekkür etseydim be. Karşıdakiler benim acaba bilerek yaptığımı biliyorlar. Aman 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 aman. Ne dedim? Geri döner dedim. Dedim mi dedim. Bilgisayarla daha iyi oynadım ben ya. Takım arkadaşlarım kötüymüş demek ki. Ben mükemmel oynuyormuşum. İnanılmaz güzel oynuyormuşum. Takım arkadaşlarım kötüymüş. Lan pis. El alışkanlığından aygırı diyecektim. Bütün boost'u yolda daha başlarken kullanırsan ampul gibi yersin böyle işte. Hata, benim hata. Ne yapalım? Bak bu herif tehlikeli dedim ama bu herif. Neyse hala bitmedi o. Çok güzel vurmuştum be. Full konsantre böyle çıkmıştım. Sanki video çekmiyormuş gibi tamamen sizi unutup konuşmamaya çalışarak <laughs> attım mı attım, bana ne kardeş. Bu aşırı bal oldu ama yapacak da bir şey yok. Tam şurada bu şekilde yükselmesi <laughs> adam da çıkartıyormuş ha. Close one diyelim de birazcık good player olalım. O olmaz öyle annem. O olmaz. Vay güzel tahmin. Hiç beklemezdim bu kekodan. Ona vurman lazım. Heh, şuna vurayım da. Bak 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 vallahi. Ulan. Hayda. Ben şu çekiyor. Ya. Gözümü kapattım. Girdi ya. Gözümü de kapattım. Onu kurtaramazdım zaten. Bir şey bilmiyor, işe yaramaz dediğimiz adamın attığı güzel şutu görüyor değil mi? Şimdi hava atışına yaptık diyecektim. Bu saatten sonra geçmiş olsun. Yani vurdum ama işte yani çok zor, açı kötü.
Yine kaldıramadım. Adam, kötü dediğim adam hem gol attı hem de kurtardı, görüyor musun? Neyse hemen ikinci maçımıza geçelim. Donut kazandık. Donut. Hazırım da başlayalım. Yeniden oynayabiliriz. Güzel arkadaşlar. Keyifli oluyor en azından. Sıkıntı olmaz. Kazanmak kaybetmek değil. Keyif almak önemli sonuçta. Hemen de girdik. Güzel. Oyuncu bul. Şimdi oyuncu bulamayıp burada acaba bilgisayar atma ihtimali var mı yoksa illa oyuncu bulana kadar bekletiyor mu? Onu bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Büyük ihtimalle bekletiyordur ama. Ya işte Ziom olacaktı. Hiç böyle şeylere gerek kalmazdı. Ah Ziom'a. Çok özlüyorum seni. Bu arada X Anda'nın şeyi profil fotoğrafı şeydi. Neydi o film? Filmin adını unuttum. Neyse. Şimdi adamı övmeyi bırakalım. Ama şimdi ayıp ayıp bu girmiyorsa gerçekten çok ayıp ya. Bak adama kötü dedim, iyice iyice coştu ha. İyice çığırından çıktı adam. Bak bak bak. Vallahi da güzel geliyor. Yemezler onu koçum. Biz de burada armut toplamıyoruz herhalde. O yemez annem, o yemez. Aa, çeviremedim. Ama çok kısa bir zamanda hemen yükselip vurmam lazımdı. Zordu yani. Yok öyle bir şey. Kim gitti? Ya yine benim takım arkadaşım gitti ya. Benim takım arkadaşlarım niye gidiyor? Ben mi kötü oynuyorum da benim yüzümden mi gidiyorlar diyeceğim. Öyle düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? İyi güzel. Vur kardeş vur. Çok güzel, teşekkürler. Sen onu kaldırırsın. Yetişemedim. Birazcık daha uzun bir aracım olsa, mesela Batmobile'i kullanıyorsam şu an dans ediyordum attığım basketten ötürü. Helal olsun. Yine beceriksiz dediğim adam yine çok şık, çok güzel bir basket attı. Tamamen benim hatam. Burada dönebilirdim. Zamanım vardı. Panik yaptım. Az. Geri dönüşlerin adamıyız biz. Hallederiz. Ben nasıl ilk vurdum ona ya? Ben nasıl bunu ıskaladım diye şey yapacaktım. Şöyle. Bak fena gitmiyordu oyun. Güzel yükselecekti. Ah, yanlış tarafa doğru yükselttik. Ya şu çok küçük hareketlerle çok temiz şeyler yapılabiliyor ama elinizin çok alışkın olması lazım. Arabanıza çok hakim olmanız lazım. Filan filan. Fena değilsin. Ah be, bu rahat bir pozisyondu be.
Kaleye doğru dönmedi. Şans da yok. Ama asist oldu. Steve Nash miyim acaba? Woohoo, güzel. Nice. 1-1 yaptık. Yok yok, nice shot. Böyle great pass falan olmaz. Bu bir dümdüz nice shot yani. Şu şeyi de iyi değiştirdikleri iyi oldu. Golden sonra golü atana <laughs> boost'um bitti. Zoom yapıyor, güzel. Tabi burada basket atanı, gol atanı değil. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Oo, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Çıktı çıktı, tamam. Anam. Vur vur vur. Adama vur. Adama vuracaksın usta. Orada topa gitmeyeceksin. Orada adama vuracaksın. Yetişebilseydim ben yapardım. Bak şurada adama vuracaksın işte. Hiç topla alakalı olmayacak. Böyle yaparsan yersin. Bak şov yapıyor. Artist. Tek shot diyelim bakalım. Ya yok artık. He. Havaya kalksana ya. Azıcık şans olsa o top duvarın dibine falan çarpardı. Çarpmadı. Bak bak adamlardaki şansa bak. Döndü dolaştı ve adam mükemmel çıkardı. Ya yetişemedim. Helal olsun vallahi mükemmel çıkardı ha. Hop, bir de çok iyi attı mı onu? Adam akıyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Adam akıyor. Güzel. Yani Zio'yu özledik ama bu da fena değilmiş. Dön şuradan boost'u al. Sen vurursun ona hocam. İleriye doğru kaldırayım dedim ama yemedi. Vay be, hiç geleceğini düşünmemiştim ha. Özür dilerim, benim hatam. Ben o büyük ihtimalle köşeye falan çarpar geri döner demiştim. Adam güzel vurdu. Yine kim vurdu? İğrenç pislik yaratık. Hiç sevmiyorum bu çocuğu. Bak çıkarsan gerçekten çok ayıp ya. Ben ne diyeyim ki ona da? Hani ayıp. Adam bana da vurdu ya lan. Ya yok. Ya bu kadar şanslı olmaz ha. Bu şanslı şimdi. Bana da koydu burada. Bak. Ah hocam ah. Yeter lan.
Azıcık daha... Adama zaten pas atmak istemiştim ama birazcık daha yavaş vurmam lazımdı orada. Yok hocam yemez o. Oradan sen kaldıramazsın onu. Kim vuracak bakalım. Ben vurmam. Çünkü ben vursam onların avantajı. Top yükselecek orada. Hop. Bak güzel gidiyor. Bu güzel kalkabilir. Daha dik gitmesi lazımdı. Yok hocam o da yemez. Az önce adamın yapamadığı şeyi yapmaya çalıştı. Yemiyor hocam onlar. O kadar da öğrendik canım artık fizikleri. Herif niye bu kadar iyi vuruyor ya? Bu kadar iyi vurmuyordu bu. Hadi. Lan azıcık daha sert vurabilsem. Neyse bu maç da gitti. Ama olsun, dediğim gibi önemli olan keyif almak ve ben basketbol oynamaktan çok keyif alıyorum. Lise sondayken filan da profesyonel olarak oynamıştım. O yüzden basketin bendeki yeri ayrıdır zaten. Futbola çok ilgilenmiyorum ama basket çok seviyorum. Ama kaybediyoruz. Bari son maçı kazanalım ya. 3'te 0 yapmak ne bileyim. Biraz şov bence. Boostum bitti ama kalçalarımla vurmayı başardım. Geniş kalçalarımla. Tamam tamam, şov yapmayın artık, tamam. Vallahi patlatacaktım artık, sinir oldum. Neyse ben bunlarla bir daha yaparım bence. Bir maç derlerse ben oynarım hocam. Benim için sıkıntı değil. Ki zaten başlayacağız galiba. Ben takım arkadaşımı da sevdim bu arada. Zio hiç aratmadı. Tabi Zio'nun kalbimizdeki yeri başka. Onu her türlü arıyoruz da oyun olarak aratmadı. Ve üçüncü ve son maçımıza başlıyoruz. Vermi gidecek herhalde. Ama benim gitmem lazım. Çok iyi be. Ana. Vallahi adam yazık oldu. Vallahi adam çok şahane vurmuştu ya. Ben de güzel tamamladım ama tip. Hücum reboundu ve güzel bir tiple böyle pıt yaptım. Oldu. Ben buna çıkarım. Çok erken uçtum. Bu top güzel gidecek ha. Sen tamamlarsın onu hocam. Tamamlayamadım. Ben ona gitmem. Bu vuracak çünkü. Güzel kalktı ama ters tarafa döndü. İyi, fena deneme değildi en azından. Sen kaldıracaksın onu. Belli zaten. Hiç vurmasaydı bence adama koyduk yere.
Ulan. Helal olsun. Yani övdüğüm 3 gün yaşıyor falan. Maşallah dedim 3 gün yaşıyor ama gömdüğüme de bak bir de. Adam şovluyor. Yani bu şutu çekersin acıt. Yine gol olur mu o? Sen vuracaksın belli. Tamam. Hiç şansımı zorlamıyorum. O bir kere olur. Koç. Ya bu kadar çok sekmeseydi futboldaki futbol haliyle ki bu oyunun duvarda gideceğini tahmin etmiştim ama topun fiziği farklı olduğu için uçtu gitti. Bunu bir patlatalım. Şu an bana çok uyuz oldu büyük ihtimalle. Girmezse diye uçtum da zaten ben vurursam top çıkacak da Nascat diyelim. Abimizi sevdim çünkü. Gerçekten güzeldi ama bilerek de yaptı. Duruyor çünkü. Vurduktan sonra güzel. Arkadaşlar çok keyifli oyun. Mutlaka tavsiye ederim yani oynamadıysanız. Almadıysanız da sadece çok geç söyledim bir hacıt. İyi neyse olmadı. Almadıysanız mutlaka alın arkadaşlar. Hani sırf bu modu için bile ben alırdım yani. Eğer almamış olsam. Adam akıyor be. Galiba 2'de 2-1 yenilmiş olacağız ama hani hiç kazanmadan da ne bileyim ya. Ana adam atmış. Bizimki vurmamış. Olsun. Kendi potasına da atsan en son noktada sayı yazılır. Ben bunu aldım aldık tamam. Girmezse yazıklar olsun. Çok net vurdum ama bak. Dümdüz gidiyorum zaten. Biraz fazla sert vurmuşum da çok geri dönmedi ki. Aha, yine boostum bitti. Şu boost işini tam ayarlayamıyorum da birazcık daha çalışmam lazım. Çünkü en kolay bu oyunda sayı yapmak santradan oluyor maalesef. Birazcık geç kaldım. Uf, ne savunma yaparmışım be. Bu adamlar buradan geri dönmesin ama artık.
Attı mı? Attı mı? Çok güzeldi be. Ben ona gitmem. Buna gittim de ne oldu? Buna da vuramadım. Acilen yardıma gitmem lazım. Sıkıntı çünkü pozisyon. Ulan vuramadım adama be. Böyle vurmak pislikmiş gibi geliyor ama aslında değil. Bazen aşırı işe yarıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Yani topa yetişemeyeceğin zaman özellikle önünde adam varsa adama bir tane dokundursan bile yeter. Patlatmana gerek yok. Hayda. Topa vuracak diye yükseldim. Adama vuracaktım. Az kalsın. Onu da ıskaladım. Vay. Bunu attı herhalde. Yok, atamadı. Beleşçi forvet gibi ileride bekliyor. Üzgünüm hocam. İşte bunu yapacaksın. Kendi potasına mı attı onu? <laughs> 5-1 bunlar hak ettiler ama yeter. Demek ki yaptığı her şey balmış. Benimki de adama çakmış. Benim taktiği işletiyor. Yok ona benim vurduğum adamı. Tam tam ben vurdum. İyi ki de vurmuşum. Bak döndü dolaştı sayı oldu. Madem istiyorum buyur. Fena da vurmadı bence. Ah be. Çok yaklaşmıştım. Böyle adamları seviyorum. Gerçekçi, samimi. Yani 6-1 oldu. Kaybettiğim iki maçın da acısını çatır çatır çıkartıyoruz şu an. Uhu, bir anda pat diye gittiler. İkisi birden kaybetti. Yani işte yetenek. Adam 1020 puan yapmış. Ben 300. Tamam da ben de şimdi iki tane golüm var. İki tane şutum var. Çok fazla fark yok. Bu niye 1020'de ben 390? Neyse, sonuç olarak önemli olan kazanmakta, önemli olan eğlenmekti. Biz de kazandık ve eğlendik. Mutlaka ve mutlaka bu oyunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka oynamalısınız. Umarım siz de izlerken eğlenmiş, beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.